Siz Gotham'dakilerin neler çektiğini nereden bileceksiniz? Döndüğünüz her köşeden her an bir manyak çıkıp hayatınızı karartabilir. İnsanların tek dayanağı ise ben. Ben ve yarasa. Merhaba canım. Tight da çok yakışmış. <laughs> Batman'in yaveri Robin'in ortaya çıkışıyla ilgili genelde 3 farklı hikaye anlatılır. Bazıları karakterin Robin Hood'dan ilham alınarak tasarlandığını söyler. Bazıları ise Türkçe'de Amerikan nar bülbülü veya düdük kuşu olarak bilinen Robin kuşlarının Amerikalı olanlarını kaynak gösterip adın ve ilhamın buradan geldiğini anlatır. Karakterin yaratıcılarından rahmetli Bill Finger'ın bir röportajına göre ise Robin, Sherlock Holmes'un Watson'ı varsa Batman'in de bir Watson'ı olmalı fikriyle ortaya çıkmıştır. Sonuçta öyle ya da böyle ortaya çıkmış. Yıllar sonra bize de masaya yatırmak düşmüş. DC evreninde 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 5 adet Robin var. Yani biraz uzun sürebilir, o yüzden arkanıza yaslanın, rahatlayın, çay kahve falan ikram edebilirim isterseniz. İlk Batman çizgi romanının yayınlanmasının ardından yaklaşık bir sene sonra gelen ilk Robin Dick Grayson. İlk olarak 1940 yılının Nisan ayında 38. Detective Comics sayısında Robin "Harika Oğlan" lakabıyla karşımıza çıkıyor. Dick'in uçan Grayson'lar lakaplı akrobat ailesi bir sirkte çalışmaktadırlar. Sirkin sahibi haraç toplamaya gelen mafya babası Tony Zucco'nun adamlarının para isteğini geri çevirince Grayson'ların kullandığı trapezler asitle eritilir ve Dick ailesini kaybeder. Kara Şövalye ile aynı kaderi paylaşan Dick polise gitmek ister ama Batman kendisini Tony Zucco'nun çok güçlü bir adam olduğuna dair uyarır. Dick de o zaman beni yardımcın olarak al der ve aile kaybetme konusunda birbirleriyle empati kurabilen ikilimiz bundan böyle dinamik ikili ve pelerinli savaşçılar olarak bilinirler. Dick Grayson genç okuyucuları çekmekte de bayağı başarılı olmuştur. Hatta kendisi Batman evrenine giriş yaptıktan sonra çizgi romanların satışı ikiye katlanmıştır. Batman'le birlikte uzun yıllar süren birlikteliği ise 1964 yılında Küçük Adalet Takımı ve Teen Titan'ların doğmasıyla hafiften açılmıştır. Çünkü Dick Grayson bu süper kahraman gruplarının lideri olmuştur. 1980 yılında DC'nin en sevilen serilerinden olan yeni Teen Titans'ta ise Dick'in Batman ile olan anlaşmazlığı iyice ayyuka çıkar. Artık Batman'in gölgesinde kalıp onun harika oğlanı olmaya devam etmek istemeyen Dick, Nightwing olarak kahramanlık kariyerine devam etmenin yanı sıra Bruce Wayne'in ölümünün ardından bir süreliğine Batman rolünü de üstlenmiştir.
Tabi DC yazarları o dönemler Robin'in artık Robin olmamasının okuyucuyu rahatsız edebilecek büyük bir değişiklik olduğu kanısına varıyor ve durumu biraz hafifletmek adına yeni bir Robin yaratıyorlar. Pek talihsiz bir sonla karşılaşacak olan Jason Todd. İlk olarak 1983 yılında karşımıza çıkan Jason yine bir sirk akrobatı aileden gelme ve yine ailesi bu defa Killer Croc tarafından öldürülen bir karakter. İlk Robin'den tek farkı ise biraz daha neşeli, biraz daha hareketli, zıp zıp falan. Daha sonrasında ise pek çok DC karakterinin orijin hikayeleri değiştiriliyor ve bu değişikliklerden Jason da nasibini alıyor. Artık Dick Grayson'ın bir kopyası değil. Batman'le ilk karşılaştıklarında kendisi evsiz, öksüz ve yetim bir kişilik. Batmobile'in tekerleklerini çalmaya çalışırken yakalanıyor ve artık bir yardımcısı olmayan Batman, Jason'a yeni Robin'liği teklif ediyor. 1988 yılında ise DC okuyucuların Jason Todd'la bir bağlantı kuramadığı fikrine kapılıyor ve ilginç bir karar veriyorlar. İkinci Robin Jason ölsün mü diye bir telefon anketi yapıyorlar. Medyanın da bayağı dikkatini çeken bu anket 5343 öldürülsün, 5271 ise hayır öldürülmesin sonucuyla sona eriyor. Böylece Jason, A Death in the Family çizgi romanında Joker tarafından levye ile öldürülesiye dövülüp bir bombayla havaya uçuruluyor. Tabi çizgi romanları bilirsiniz, pek çok karakter ölü kalmaz. Jason Todd da daha sonra Joker'ın revize edilmiş orijin hikayesindeki Red Hood karakterinin ismini alarak geri dönüyor. Kendisini geri döndüren isimse Ra's al Ghul. Ölüyü dirilten Raz'ın yüzlerce yıl yaşamasının sebebi ama geçici deliliğe sebep olan Lazarus Pit sayesinde Jason hayata geri dönüyor. Suça karşı savaş vermeye devam ediyor ama bunu Batman'in aksine öldürerek, hatta bayağı vahşi şekillerde öldürerek yapıyor. Haliyle defalarca da Batman'le bu yüzden karşı karşıya geliyorlar. İçi fıkır fıkır kaynayan DC ise bir kez daha rahat durmuyor ve bu durumda bizi 3. Robin Tim Drake'e getiriyor. DC kararsız, DC şaşkın, okuyucuların neden Jason'ın öldürülmesini istediklerinden tam emin olamıyorlar. Acaba Batman'i yalnız bir kahraman olarak mı seviyorlar yoksa Jason'dan mı hoşlanmadılar gibi. Yine de 1989 yılında yeni bir Robin tanıtıyorlar. Tim Drake, Batman ve Robin'in maceralarını ta uçan Grayson'ların ölümünden beri takip eden bir genç. Daha gerçekçi haliyle konuşmak lazım gelirse Tim okuyuculara daha sempatik gözüksün diye geçmişi bu şekilde Batman evrenine bağlanmış bir karakter. Hatta kişilik olarak da ne Dick Grayson kadar efendi ne de Jason Todd kadar neşeli değil. İkisinin tam ortasında bir kıvam yakalanmış. Tim'in amacı ise tıpkı Batman gibi dünyanın en iyi dedektifi olmak. Yarasanın kendisi de bir gün sen beni bile geçersin evlat diyerek Tim'in dedektiflik becerilerini övmüştür.
Lakin iş dövüşmeye gelince kendisi diğer Robinler kadar başarılı değildir. Kendi çizgi roman serisine sahip olan ilk Robin olmasıyla da önem arz eden Tim Drake, 2009 yılında yayınlanan Final Crisis ve Battle for the Cowl çizgi romanlarında yeni Robin'in Damian Wayne olmasıyla birlikte Red Robin kimliğine bürünmüş, 2011 yılında ise kendisinin geçmişi revize edilmiştir. 2011'den sonra Tim Drake'in hiçbir zaman Robin kimliğinde olmadığı kabul edilir. Çünkü Jason'ın ölümünden sonra onun yerine geçmeyi uygun bulmamıştır. O her daim Red Robin olmuştur. Tim Drake'in 4. Robin'le de bağı vardır üstelik. Çünkü 4. Robin kendisinin kız arkadaşı Stephanie Brown'dur. Stephanie, DC evreninde aynı zamanda spoiler olarak da bilinir. Kendisinin özel gücü bütün gün internetin başında oturup Game of Thrones bölümleriyle ve henüz oynamadığınız oyunlarla ilgili önemli bilgileri gözünüze sokmak. Şaka şaka. Spoiler ve Robin'in yanı sıra Barbara Gordon yerine bir dönem Batgirl'lük yapmışlığı da var. Erkek arkadaşı Tim, Robin'lik görevini bırakınca işe kendisi el atmış ve Batman'e bu işi yapabileceğini göstermek adına Batman'in Gotham'daki suçlara karşı henüz yarım olan bir takım önemli planlarını çalmıştır. Layığını kanıtlamaya çalışırken Gotham sokaklarında istemsiz bir çete savaşı başlatır. Kendisi daha sonra Black Mask tarafından kaçırılmıştır da bu korkunç adamın elinden kaçmayı başarır ama aldığı derin yaralar sonucu hayatını kaybedip sevgilisi Tim'i hüzne boğar. Tabi işin gerçeği aslında kendisi ölmemiştir. Spoiler'ın hikayesini spoiler vermeden anlatamıyorsunuz maalesef. Biz ne yapalım yani? Dördüncü Robin Stephanie'den sonra gelen son Robin ise muhtemelen DC evrenindeki en ilginç Robin. Çünkü kendisi Batman'in oğlu Damian Wayne. Bruce Wayne'den olma Ra's al Ghul'un kızı Talia'dan doğma Damian Wayne'in nasıl ortaya çıktığı ile ilgili iki farklı hikaye vardır. İlki ilk olarak 1987'de isimsiz olarak karşımıza çıkan Batman ve Talia'nın birbirleriyle yakınlaşması, hatta evlenmeleri sonucunda kendisinin doğduğu iddia edilen hikayedir. İkinci ve doğruluğu DC tarafından onaylanan hikayede ise Talia Batman'e ilaç enjekte ederek kendisiyle zorla ilişkiye girmiş ve kahramanımızdan topladığı bir takım şeylerle bir laboratuvarda bir sürü Batman oğlu yaratmaya çalışmıştır. Her biri deforme ve yanlış oluşan çocuklardan yalnızca biri mükemmel olmuştur. O da Damian Wayne'dir. Damian'ın varlığından senelerce habersiz yaşar Batman, ta ki Talia bir gün gelip Damian'ı Batman'in bakımına emanet edene kadar. Talia'nın bunu yapmasındaki amaç da başlarda Ra's al Ghul'un ruhu için bir beden yaratmakken daha sonradan Batman'in mücadelesine zorluk katmaya evrilmiştir. Çünkü Damian zor bir çocuk, tıpkı şu adaşı gibi.
Damian küçük yaşlardan beri Suikastçiler Birliği tarafından eğitildiği için daha gençlik yıllarına varmadan kusursuz bir savaşçı olmuştur. Fakat sosyal becerileri gelişmemiş, şımarık, vahşi bu acımasız evlat önüne gelene zarar vermekten, hatta öldürmekten çekinmez. Haliyle babasıyla da sık sık çelişirler. Tabi Damian her zaman bu şekilde anlatılmaz. Birçok hikayede babasını seven ve onun yolundan gittiği zamanları da olmuştur. Kendisi biraz büyüyüp babasını anlamaya başlayınca annesi Talia tarafından kellesine ödül konulmuş ve bunun sonucu olarak Robin'liği bırakıp bir aralar Redbird olarak görevine devam etmiştir. Kendi adını taşıyan mini seride babası Joker'ın tuzağına düştüğü zamanlarda ise Batman adını almıştır. 5. Robin Damian Wayne'in de başrolde olduğu 3 adet animasyon film bulunduğunu da hatırlatalım. Fırsat bulursanız izlemeniz tavsiye olunur. Güzeller. Bunlar dışında Bruce Wayne'in çocukluğunun da dahil olduğu birkaç alternatif evren Robin'i mevcut ama çok da dikkate değer değiller. Aralarında belki sadece Frank Miller'ın animasyon filme de dönüştürülen mükemmel hikayesi Dark Knight Returns'te bulunan 13 yaşındaki hanımefendi Carrie Kelly'nin Robin versiyonu bahsetmeye değer görülebilir. Gördük, bahsettik, karakterin beyaz perde macerasıyla devam edelim. 1966 yılında çekilen Batman dizisinin bir uzantısı olan ilk Batman filminde Robin'e can veren aktör Burt Ward olmuştur. Robin'i bizim kuşağın hafızalarına gerçek bir insan olarak kazıyan isimse Tim Burton'ın Batman filmlerinde Robin'i canlandıran Chris O'Donnell olmuştur. O meme ucu barındıran kostümleri kim kolay kolay hafızasından silebilmiştir ki? Tarihin en popüler karakterlerinden Robin'in hikayesi özetle böyle. Pek özet değil, bildiğin roman oldu da ne yapalım? Bizim değil, DC'nin suçu. Pikselans'ın doğuş hikayesini anlattığımız sohbet yayınlarımızı Patreon üzerinden dinleyebilir ya da bu adreslerden de bizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.